Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video çekeceğim sizlerle. Şöyle şu acıkınca yer, bu üç settir. Hani duymuşsunuzdur. Bırak kendi yesin. Bir de neydi? Bırak kendi yesin. Bu çocuk aç. üç setten oluşan bu kitabı aldık. Malum artık ek gıdaya başladık. Bugün de şöyle şuradaki çorbamızı yapacağız. Yoğurtlu brokoli çorbası. Bunun için brokolilerimi sirkeli suya koydum birazcık. Onlar bekliyorlar. Malzemelerimiz iki üç çiçek brokoli, bir yemek kaşığı şehriye, bir çay bardağı yoğurt, bir diş sarımsak ve zeytinyağı. Önce brokolilerimizi haşlayacağız. Onun için tencereye küçük küçük brokolileri doğrayacağım. Sarımsağımı dövüp koyacağım içine. O yüzden hemen başlıyorum. Şimdi brokolilerimi küçük küçük doğradım. Biraz büyük olmuştu. Biz ezip ver, hani şey yapmayalım diye, hani küçük olsun piştiğinde diye biraz üstünden ezeceğiz muhtemelen. Ben birazcık büyük doğradım. Şimdi bunu ocağa vereceğiz, kaynayacak. Sonra o arada yoğurdun şeyini hazırlayacağız kaynayınca içindeki suydan. Bunu ocağımıza koyuyoruz. Evet, şimdi piştiler. Oradan biraz su aldım. Yoğurdumu alıştıracağım. Yoğurdumla buluşturacağım. Buradan biz biraz soğuk suda kaynamışı durdurmak için kaynayın.
Şimdi kaynamasını durdurmak için biraz su koymuştum içine. Şimdi de yoğurdumu yavaşça ekliyorum içine. Karıştır. Karıştırarak. Kaynadıktan sonra içine bir tımçık hakiki zeytinyağı damlatıyoruz. <laughs> Evet, kaynadıktan sonra bir iki dakika daha bekledik zeytinyağımızı ekledikten sonra ve şöyle tabağımıza aldık. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Sonra Göktuğ'a denettireceğiz. Bakalım beğenecek mi? Güzel oldu. İsterseniz ezebilirsiniz. Blender'dan da geçirebilirsiniz. Biz bir deneyeceğiz şimdi kendi pütürlü yiyebiliyor mu diye. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.